Sevgili dinleyicilerim, beni sevenler, sayanlar, hepinize hürmetler. Özellikle yeğenim Adnan'a, alkolik Adnan'a, Berduş, Harun'a, Trakyalı Göt, Amerika'da oturan yeğenim Ali'ye sevgiler saygılar.
Harun'a.
Bu ibneler çoğusu duyduğuma içiyormuşlar. İbnelik etmesinler, adam gibi içsinler, ağızlarına içsinler, götlerine içmesinler, adam gibi içsinler. Beni örnek alsınlar. Ben içtiğim vakit kendimi hiç bozuyor muydum? Bozmam. Boz, içki insanı bozar. İçki insanı rezil de eder, vezir de eder. Ben içerdim, vezir olurdum. Rezil olmaz. Ben bu arkadaşlarımdan da benim gibi içip vezir olmalarını isterim. İçkiyi aç, aç karnına iç. Tok karnına içki adamı rezil eder. Aç karnına içen içki adamı rezil, vezir eder. Aç karnına içecekler. Tok karnına değil.
Bir de bunlar her gün her gün içiyor baba.
Ve her gün içilmez.
Do- doğru bir şey mi?
O çok abes. Onlar serserilik, terbiyesizlik. İçkinin haftada iki üç kere içilir. Fazla değil. Neşeli olursan, evinde hanımınla, ailenden, çoluğunla oturursan iki duble içersin. Ama her gün içmezsin.
Hı hı.
Her gün içmek yani insanı bir yerde bozar.
Hı hı. Baba şimdi bu seni seven e, arkadaşlar, bu isimlerini verdiğin kişiler özellikle bize e, yazan, çizen, yorum yapan insanlar. Baba ben çok içiyorum. Baba ben alkolü çekse içiyorum. Ben de içince senin gibi baba olur muyum diyenler. Olabilirler mi? Yani senin gibi olabilirler mi? Sonuçları ne olur? Bunlar sonunda ne olur?
Vallahi çok içki içen serseri olur, ibni olur. Ama içkiyi adam gibi içen her adam baba olamaz.
Evet.
Her adam baba olamaz. Babanın da bir raconu vardır. Şimdi bunların hepsi, saydığım arkadaşların hepsi baba parasıyla büyümüşlerdir. Ben baba parasıyla büyümedim. Ben babadan yetim büyüdüm.
Evet.
Ben hayatı tanıdım. Hayatın kanununa göre yaşadım. Babalık öyle kolay değil. Ben bununla rağmen kendimi bozmadım.
Evet.
Kendimi taşıdım. Ve halen daha içtiğim vakit şu an nasılsam içkiliyken de aynı insanım.
Hı hı.
İçki bir insanı bozmamalı.
Hı. Baba, baba şimdi bu o, o arkadaşlar şey yapıyorlarmış.
İçki içip
Yani gidiyorlar bir iki duble içtikten sonra hastanelik olanlar var benim tanıdığım. Ee, çok kötü durumlara düşüyorlar. Niye içiyorsunuz kardeşim o zaman, değil mi? Meğer o, o hale geleceksiniz.
bok içsinler. Öyleyken bok içsin.
Evet.
Köpek gibi içiyor. Bok içsin.
Evet.
Serseri.
Evet.
Ağzına içmesini bilmiyor.
Hı hı.
Ağzına içecek içkiyi.
Evet.
Affedersin, içki ağzına içilir, götle içilmez.
Evet.
Ağzına içen içkiyi adam gibi içer.
Hı hı.
Kendini bilerek içer.
Hı hı.
Ve aç karnına içer. Tok karnına içki insanı bozar.
Evet.
Aç karnına içeceksin içkiyi.
Hı hı.
İçkiyle birlikte karın doyuracaksın.
Hı hı.
Tok karnına içki içtin mi, bir bardak da içsen göt olursun. Bozar insanı. Aç karnına içeceksin, adam gibi içeceksin, ağzından içeceksin.
Hı hı.
Bir laf vardır, atasözüdür. İçki efeyi susturur, korkağı coşturur.
Evet.
İçki içip de ne yapanlar korkaklar. İçki içtin mi kabuğuna çekileceksin. İçki içtiğini evde baban, anan, çoluk çocuğun, karın bile bilmeyecek içki içtiğini. Öyle iç, iç, içeceksin içkiyi. İçki delikanlı içkisidir.
Hı hı.
Delikanlılar içer. Hayvanlar içemez. İbneler içemez.
Hı hı.
Yani bunu her şeyin bir kanunu, bir raconu var. Her alemin bir raconu var.
Hı hı.
Her raconu ayak uydurmak lazım.
Şimdi bu alkolikler e, şey olabilir mi? Böyle e, saygın bir adam olabilirler mi toplumda?
Alkolik bir insanın toplumda yeri olmaz. Saygın bir insan olmasını bırak, toplumda yeri olmaz.
Hı.
Ben şimdi şurada alkollü olsam, ağzımın kokusundan yanında durabilir misin? Duramazsın.
Duram tabii.
Duramazsın. Alkolü içtiğin vakit edebinden içeceksin ve ağzının kokusunu gidereceksin. Ondan sonra topluma çıkacaksın.
Hı hı.
Ben şimdi alkol içerim. Mesela camiye gideceğim. Ya sarımsak yerim, ya nane çiğnerim. Ağzımın kokusunu öldürürüm. Cemaate öyle girerim.
Hı hı.
Yani her şeyin bir raconu, yolu yordamı var.
Baba bu bu arkadaşların çoğu cemaatin olduğu yere gitmiyorlar ki. Bunlar hep meyhanedeler, tavernadalar, orada buradalar yani. Bunlar hani yaptığı şeyler doğru bir şey mi ki yani?
Ben onları tavsiye etmem. Tavsiye etmem. İçki içilir, içilmez demiyor. Toplumla içilir. Ailece içilir. Can arkadaşlar içilir.
Hı hı.
Herkesle içki içilmez. Ben şimdi seninle alkol saygınlık olmaz.
Olmaz.
Saygın olmak için ağır başlı olacaksın. Kendini taşıyacaksın. Toplumda laf bilirsen konuş. Laf bilmiyorsan da susacaksın.
Evet.
Toplum bunu gerektirir.
Hı hı.
Topluma girip de ulan lan lan ulan vay vay. Bu yanlış. Yanlış. Senden bir kişi vurur, iki kişi korkar. Üçüncü bir kişi çıkar kafanı ezer. Bunlar olumsuz şeyler.
Hı hı.
İçki edebinde içilir.
Evet.
Adam gibi içilir. Hele niye?
Evet. Saygıdan.
Çünkü ben yerimi biliyorum, kişiliğimi biliyorum, karakterimi biliyorum. Misal sen Mustafa, senin gibi bin tane Mustafa Benim gibi bir tekin yapmaz. Benim gibi bir tekin de bin tekin de senin gibi bir Mustafa olmaz.
Evet.
Herkesin bir karakteri, bir hasiyeti, bir gururu var.
Baba doğru.
Herkesin bir benliği var.
Baba şimdi toplumun e, saygın isim, isimlerinden mesela hep toplumun çok sevip saydığı saygın isimlerinden örneğin Bayram Bayrampaşalı Ferda, e, Yeş, Ye, Yeşilovalı neydi onun adı ya? Mehmet'in kardeşinin adını tam hatırlayamadım. O da çok say- saygın bir kişi. Sonra e, İğneadalı saygın isimlerden Murat. Toplumun böyle değerli bilim adamları, saygın insanları var. Şimdi evet.
Takdir ederim yanında.
Şimdi mesela böyle değerli insanlara şey yapmıyorlar, örnek almıyorlar, gidiyorlar, içki içiyorlar, içki içiyorlar, serserilik yapıyorlar.
Serseriler örnek, örnek alır.
Mesela kardeşim toplumun değerli yazar yazarlarından birisi olan e, bazı isimler var. Onları şey örnek alsanız da terbiyesizler. Yalan baba.
Öyle, öyle. Ha şey vardı rahmetli oldu ya, Müslüm Baba.
Evet.
Onun gibi kadar içki içen var mı?
Ama kendini bozmazdı.
Kendini bozmazlar.
Evet.
Ferdi Tayfur çıkmazdı. Ama kendini bozmazdı.
Evet.
Orhan Gencebay.
Evet.
Ben şarkı söyleyemezdi.
Hı
Ama kendini bozmazdı.
hı.
Bunları örnek niye almıyorlar?
Evet. İçelim, psikopatlık yapalım.
Ha.
Vay efendim.
İçi psikolog yapılmaz. İçi efendi yapılır.
Ha.
İçtim efendi olacak. Ana sen yıllardan beri, ben ne diyorum, sen benim el kucağımda büyüdün. Yıllardan beri içiyorum biliyorsun.
Evet.
Benim pisliğim serseriliğim oldu mu?
Yok, ben görmedim.
Yapmam, yapanı da sevmem.
Evet.
İçki içilir, içilmez demiyorum. İçki delikanlı içer. Serseriler içemez. Hani içki efendi içkisidir. İçki muhabbetle, sohbetle içilir. İçki içerken gır gır şaka şamata. Bunlar olur.
Hı.
İçki içip de lan benden benden. Bunlar yanlış şeyler.
Evet. Bunlar şimdi bu bu arkadaşlar affedersin içki içiyorlar. Ondan sonra karı kız peşindeler. Be- bekar olan aralarında evli olanları tenzih ediyorum.
Yanlış. Yanlış.
Bekar olanlar özellikle kafayı çekip karı kız peşinde kalır. Günah değil mi bu aynı zamanda?
Ya günahı bırak. Sarhoşa hiçbir karı bakmaz.
Hı hı.
Affedersin sarhoşken git genel evine. Genel karılı bile seni almaz.
Hı hı.
Parayla bunlar kendilerine satıyorlar. Sarhoşu almazlar.
Hı hı.
Niye? Pisliktir. Yani hiç içerek, hiçbir insansa karı kız tavlamaya gitmek diyenler, onlar budalalar.
Evet.
Kendini bilmeyen kişiler.
Evet.
Evet.
İçki bulursun bir manita, manitanla beraber içersin. O ayrı konu.
Hı hı. Yok, bunlar her gün içki, içkide arkasından da karı kız peşindeler kardeşim.
İç, içkinin peşi, içkinin peşinden karı kız tavlanmaz.
Benim anladığım o. Evet.
Önce karı kızı tavlarsın, ondan beraber içersin.
Hı.
İçkiden sonra karı kız tavlamak yanlış.
Evet.
Yapamazlar da, olmaz da.
Evet.
Terbiyesizliktir bu.
Evet. Peki. Teşekkürler baba. Biraz dinlenelim, mola verelim.
Tamam.
Allah'a emanet.